Selamünaleyküm. Hatay Antakya. Sebze halinin arkası 07.10.2023. Evet, görüyorsunuz baharatları. Sebze halinin arkası Hatay Antakya. Evet, sarımsaklar. Deva Eczanesi. Hatay Antakya sebze halinin arkası. Tohumluk soğanlar. Evet, sebze halinin arkası. Hatay Antakya. 07.10.2023. Maşallah biraz insan var. Yani halk. Evet. Hatay Antakya sebze halinin arkası. Sanki dersiniz deprem olmamış gibi. İnşallah bir de olmaz da ne diyeyim. Son durum Hatay Antakya 07.10.2023. Sebze halinin arkası. Musullu Geç Kumbara PDP. Çınar ağacına giden yol eski itfaiye. Kıyafetçiler. Çınar ağacı. Şimdi çarşının içine motorla geçemeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü çarşı biraz kalabalık olacak.